Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Vectra ile gazlama videosu, gezi videosu, böyle biraz dağ yollarına doğru gideceğim. Tireyi pek bilmiyorum ama baktım birkaç rota. İnşallah güzeldir, böyle gazlamaya uygun bir rotadır. Şöyle kamerayı da kurdum gazlarken çekebilmek için. İnşallah beğenirsiniz videoyu.
Evet dostlar, şimdi devam ediyoruz yola. Şöyle telefona navigasyonu yazdım. Bakalım inşallah gazlamaya elverişli bir yerdir. Yani tabi kurallar dahilinde. Bayağıdır gazlamadık Vectra'yla. O yüzden bir özlem var içimizde. Gazlama özlemi. O yüzden kamerayı da kurdum. Pek görüntü kalitesi iyi değil ama olsun, güzel videolar 144p olur. <laughs> O hesaptan şöyle bir bakalım yani. Çünkü hem gazlayıp hem telefonla çekmek zor oluyor. Telefonu sabitleyemiyoruz şu anda. Sabitleyebilmek için bir aparatımız vesaire bir şey yok. O yüzden bu eski kamerayla devam. Şimdi bazı yerlerden tabii trim sesi gelebilir. Titreşim olduğu için böyle soğuk sıcakta biraz oynama yapabiliyor malzemeler. Özellikle şu kilit düğmelerinden geliyor. İnşallah rotamız <laughs> güzel çıkar yani. Şu an şehir içindeyiz böyle. Tire şehir içi. Kameranın şeyini, ayarını ayarladım dışarıya göre ama biraz pozlandırmayı düşürdüm. Şu an fazla güneş var yani, inşallah çok parlamıyordur dışarısı. Şimdi de kontrol edemiyorum kameranın ekranını göremediğim için. Telefona bağladığım zaman da hemen şarjı bitiyor. Eski bir şey olduğu için. O yüzden şimdi birazdan bir durup bakacağım ona. Açıya ayara baktım. Gerçekten güzel. Yani gerçekten güzel derken dışarı <laughs> görebiliyoruz. Bazı videolarda önceden bilmiyordum o ayarları. O yüzden dışarılar çok patlıyordu yani. Dışarı yol gözükmüyordu. Şu an gözüküyor yol. Gördüğüm kadarıyla. Şöyle bir rotamız var. 4 kilometrelik. Tabii bunun daha ilerisine gidebiliriz yani. Ben böyle bir öğrendim bir şekilde burayı. Yani araştırmadım da birisi söyledi. Bakalım. İnşallah güzeldir. Bu Selçuk yolundan Selçuk'a doğru değil sola doğru döneceğiz. İnşallah güzel bir video olur. Yani güzel bir video, güzel bir sürüş.
Ne zamandır da arabayla da bir şey yapmadım böyle tek başıma. Canım da çok sıkıldı. Hem böyle bir stres atma olsun hem de video olsun. Mitsubishi L300 videosu yayınladım. Cumartesi günü, yani 3-4 gün önce. O da beklemediğim kadar fazla izlendi. Ha, Kaplan diye mesela, Kaplan köyün adıymış. Kaplan'a gidiyoruz. Şöyle karşıda dağı görüyorsunuz. Dağa doğru. <clears throat> Hiç izlenmez diye bekliyordum L300'ü. Yani L300'de uzun yol yaptık. Malzeme aldık geldik yani şehir dışından. Yükledik yani. O video beklediğimden, yani benim kanalım için çok büyük bir izlenme elde etti. İnşallah devamı da gelir yani desteklerinizle. Hobi için yapıyorum, o yüzden çok da bir profesyonellik yok videolarda. Asıl işim değil zaten yani. Hem su içiyor hem motor. Böyle bir şey olabilir. Neyse, yol güzele <laughs> benziyor. Bakalım. Güzel dediler. Hiç kaydı kapatmayayım. Keserim arada gereksiz yerleri. Zeytin ağaçları arasında. Ben bu şeyi kapatayım. Navigasyonu kapatayım. Oo, ralli yolu burası. Ay. Çok gazlanmaz burada ama hani çok virajlar küçük olduğu için dar. Oha. Çok iyi. Vay. Ama burada işte yavaş, çok hızlanılmıyor. Yolda bilmediğim için. Ama sevdim. Biraz zevkli olsun. Yani düz yolda, otobanda araba kullanmaktan biraz gına geldi. İnşallah yolu görüyorsunuzdur ya. Oo, çok güzel. Papatyalar açmış. Bugün 25 Şubat olması lazım. Burada manzara yeri de varmış. Bakalım. Gimbal da var. Güzel bir çekim yaparım telefonla. Telefonun kamerası iyi. Arabanın akış metresi bozuktu. O yüzden performans da yoktu. Şimdi onu da hallettik. Orijinal parçayla. Gayet de güzel bir performans var. Olması gerektiği gibi. Oo, sağ taraf mükemmel bir manzara oldu. Daha yeni çıkmaya başladık ama. Ay, ben bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. Tire manzarası.
Burada kahvaltı salonları falan varmış bu en tepede, manzarada. İnşallah böyle fotoğraf, video çekebileceğimiz güzel alanlar vardır yani böyle manzaraya karşı. Virajda çukur var. Buraya rally pist, rally parkuru yapsalar güzel olur ha. Sevdim. Ama çok fazla hızlı gidilmiyor işte. Ama olsun. Kaplan bu tarafmış. Bakalım. Neymiş bu kaplan? Bayağı da dik yani. Hani arabanın zorlanması normal. Bilmediğim için dediğim gibi çok gazlayamıyorum. Viraja bir de araba koymuş ya. Çok güzel. Bugün de hava güzel. Aslında arabayı yıkayacaktım böyle video falan çekeriz diye ama yarın yağmurlu gösteriyor. 2 gün daha. O yüzden yıkamadım. Evet. Vectra'nın yol tutuşu zaten <laughs> 10 numara. Hiçbir zaman pişman etmiyor. Şöyle bir de dönelim. Bayağı bir zorladım. Önden kayma, of çukur. Çok az. Ya tabii ki illaki limitlerini geçince mecburen kayacak yani. Arkadan kayma çok az. Yaptığı zaman da dağıtmıyor araba. Ya toparlanmaz bir hale girmiyor. ESP ABS zaten yok. Onun için mekanik anlamda çok iyi yani. ESP'siz her şeyi halledebiliyor. Şimdi yeni arabalarda ESP olmasa bunun kadar yol tutmaz büyük ihtimalle. Çünkü en ufak şeyde ESP ışıkları yanıyor. ESP en ufak şeyde çalışmaya başlıyor. Yani hemen arabalar yoldan çıkmaya hazır elektronik sistemler olmasa. Evet, Kaplan Köyü'ne geldik. 4 kilometrelik bir yol. Bitirdik galiba. Bakalım biraz daha devam edelim. Nereden devam edelim? Şuradan devam edelim. Yukarıdan gidelim. Dur biraz daha yukarı. Bak Kaplan güle güle diyor. Köyden çıkıyoruz. Çiçekler açmış.
Oho. Yollara bak. Tam bir dağ yolu. Çok iyi. Burada gazlama bu kadar oluyor. Manzara olsa şurada durulabilirmiş ama manzara yok. <laughs> Patinaj. Değil mi? Alt takım on numara olmadığı için gelen sesler olabilir. Türkiye şartları. Yaptırmak zor. Ama şu ağaçlar falan çok iyi. Yazın falan ve ilkbaharda burası daha güzel olur gibi böyle. Don işareti var. Köpek. Bayağı yükseldik ama. Buralara kar yağmıyor mu ya? Belki yağdı eridi. Geçen hafta çok soğuktu. Allah mükemmel. Evet.
Evet dostlar. Araba biraz kirli, dediğim gibi yarın yağmur yağacak diye şey yapmadım. Zaten bulutlarda kendini belli ediyor. Burası da Tire manzarası işte. Biraz zoomlu göstereyim size. Tire manzarası. Bu taraflar köyleri galiba. Çok bir bilgim yok. Ama Tire manzarası burası. Gayet de güzel. Şurada çalışıyor. Çalışmalar var artık, ne çalışmasıysa. Bilmiyorum.
Şöyle kayalıklar, rüzgar gülleri falan mevcut. İnsanlar gene çöplerini bırakmış buraya. Evet. <laughs> Olmazsa olmaz. Araba. Vectra böyle işte. Mükemmel bir <laughs> zevk. Biraz gimbal'la klip çekeyim bari burada. Evet dostlar. Güzel gimbal'la birkaç klip çektim. Dışarıda size gösterdim. Biraz daha ilerleyelim, sonra geri dönüşe başlayacağım. Gerçekten güzel. Şöyle biraz çamur var. Dikkat edelim. <laughs> Kaydı. Aa, güzel ya burası, ben sevdim ya baya. Hoşuma gitti. Yani U dönüşü ya. Hızlı gidiyoruz. Aha, evin nereye yapmış kulübe. Oo, yeni asfalt. Abartmayalım da. Çökme tehlikesi mi? Korkutmayın bizi. Çökme tehlikesi. <laughs> Evet, zevki çıkmıyor ya.
Hemen hızlanıveriyor araba. Tehlikeli hale geliyor. Allah'tan çok sakin bir yol yani. Hiç şey yok. Kimse yok. Şöyle karşıdan kimsenin gelmeyeceğini bilsem bir de ne zevkli olur da. Ama öyle bir <laughs> lüksümüz yok yani. Hafiften kayıyor. Evet, buradan nereye gidelim? Yemişler. Biraz da yukarı çıkayım. Lastiklerimiz yeni. Yeni dedim işte 1,5 senelik ama tabii çok fazla yol yapmadığımız için dişleri falan gayet iyi yani. Hop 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 hop, çok güzel. Bayağı keskin bir viraj. El freniyle dönmek lazım ama biz rally arabası değiliz. 31 senelik arabayla böyle bir keyif işte. Yani şu arabayla bunları yapmak daha çok bir mutluluk veriyor. Eski araba yani hiç beklemediğin şeyleri yapınca tabii daha çok mutlu oluyorsun. Bayağı bir dik bak. Üf. Hafif ya araba. Nasıl bir çekiş var ya şu yokuşlarda. Hani bildiğiniz dağa tırmandık yani. Şöyle bakalım. Oralar tehlikeli bayağı bir. Mesela şu dikli ikinci viteste kurtarıyor. Başlarda biri aldım da o tabi bilmediğim için şimdi alıştım. Akış metrede tabi Siemens ve yeni olunca her şey daha güzel. Maşallah demeyi unutmayın. Yol, sevdim ya yolu. Güzel yollar varmış burada. Oo, şurası bayağı iyi. Bayağı bir değişik bir viraj.
Video uzun olacak. Belli oldu. Çamurda bir gazlasak. <laughs> Uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim. Çok iyi. Sollama yasakmış. Burada nasıl sollayabileceksin artık. <laughs> i20N'le gelecektim buraya. Of. i20N alırsak gelelim buraya. Ana, emniyet kemeri niye bıraktın? <laughs> Çok hoşuma gitti ya. Burada ne var? Manzara var mı burada? Manzara yok ki. Manzara yok. Müzik falan açmak istiyordum ama müzik bile açmaya gerek yok ya. Rüzgargüllerin oraya geldik. Şuradan daha da yukarı çıkayım. Rastgele gidiyorum şu anda yani. Hani motorcular diyor ya, özgürlük nereye istersen gidiyorsun diye, o hesaptan. Sadece yolu bulmak için yani treyi bilmediğim için dağ yolları nereden çıkılır diye başta bir baktım. Ondan sonrası bizde. Yalnız hep U virajları var ya. Artık onun adı U viraj mı bilmiyorum da ben uydurdum şimdi onu.
İnişte çok güzel olacak. İnişte tabii frenleri korumamız lazım. Bayağı dik çünkü. <laughs> Rüzgar güllerine geldik. Şöyle bir yandan da böyle güzel bir manzara falan bakıyorum. Varsa diye. Keçiler. Yol bitti. Olmadı. Evet. Burada biraz arabayı soğutalım. Vectra aslan ya. Millet bu sıralarda kar videosu çekerken biz <laughs> güneşli dağ videosu. <laughs> Rüzgar güllerinin oraya geldik. Şurada dibimizde. Vectra'mız bu şekilde. Bunun ilerisi buzluk yol. Oraya hiç gitmeyeceğim. Artık geri dönelim. Bayağı bir uzaklaştık. Şöyle de manzara gözüküyor. Şuradaki daha yakınmış mesela. Rüzgar gülleri. Burada da <laughs> gübre. Vectra iyisin iyisin maşallah. İyisin. Çamdere Topalak'a gidiyormuş şuradan da. Şurada bir kaydırdık arabayı ama olmadı. Drift olmadı. Böyle yerlerde inip de fotoğraf video çekmekten zevk alıyorum ama bir yandan da korkuyorum tabii. Köpek mepek bir şey çıkarsa diye. Video güzel oldu bence. Eğlenceli. Bu araba işte karşıdan öyle çok güzel durmuyor. Yani yaşlı arabası gibi duruyor ama binince bambaşka. Biraz da bir klip milip bir şey çekeyim bari ben. Gimbal ile. Gimbal da göstereyim size. Şöyle Ziontech Gimbal. Bununla çekiyorum.
Evet dostlar, dönüşe geçiyoruz. Güzel videolar çektik. Dediğim gibi köpek de geldi ama Allah'tan şeysiz bir köpek yani. Zararsız bir köpek. Şöyle Instagram'a da birkaç bir şey atayım. Instagram'ı takip edebilirsiniz. Evet, inişimiz de böyle. İnişte müzik dinleyeyim artık. Yine siz izleyin. Müzikli bir şekilde. Size telifsiz bir müzik koyarım. Instagram 09 Vectra 09 alt tire Vectra alt tire GLS, buraya yazarım yine. Çok eğlenceliydi. Şimdi arabayı soğutacağız artık. Aşağıya kadar gaz basmamıza gerek yok. Sadece ara ara frenlerle yine zevkli bir şekilde inebiliriz aşağıya. Çok güzel bir video oldu. Çok güzel bir aktivite oldu benim için de. Şöyle 20-30 kilometrelik güzel bir parkur. Yani tekrar gelinebilir. Ama başka yollarda arayabilirim. Bakalım. Çok sevdim yani. Evet, şurada kaymıştık. Oynamıyor arkası ya. Çamura denk getirdim bilerek oynasın diye. Oynamıyor. Şu an çok zorlamadım aşırı ama belli başlı <laughs> yollarda zorlamıştım yani. Onların tabii kamera kaydı yok. İlk defa karşımızda araba geldi.
Evet dostlar, dağdan indik şehre. Çok zevkli bir yoldu. Ben <laughs> memnun kaldım yani. Bilmiyordum nasıl bir yol olduğunu ama şu kameradan izlediğiniz bayağı bir zevkliydi yani. Çok hoşuma gitti yol. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın.